Hak'tan gelen derde deva bulunmuyor Muhammed'siz. Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde irfan ile. Çok meşgul ol son nefeste iman ile. Ölünmüyor Muhammed'siz. Ey güzellerden güzel, ruhun Resulü Kibriya, hasta gönlüme nazar kıl, kalbime sensin deva. Hasta gönlüme nazar kıl, kalbime sen Muhammed hanesi. Olsa derden doldu ol dür tanesi, çünkü Abdullah'tan oldu hamile. Ol Habibin hanesi.
Bir acep nur Kabe'nin. İndiler gökten melekler
Şimdi iki de tarla ektik. İki gece gitmeyi ben hoşuma gidiyor.
Habib kibriyasın sen Muhammed Mustafa'sın sen. Şefaat ya Resulallah. Yaratılış cihan gelmiş değil, bu senin olduğun gibi kadri celil. Seldir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-i irfan dünyayı cennet kılar bu gece. Eşyaya rahmet kılar.
ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام.
برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Seni nerede bulayım ya Habiballah? Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Sana أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. وقال تعالى الله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إلى آخر الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته إلى آخر الآية. Aziz müminler, kıymetli Müslümanlar, bizleri yoktan var eden ve biz kullarına sayısız nimetler veren Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun alemlere rahmet olarak göndermiş olduğu sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cümlemizi ve cümle sevdiklerimizi iki cihanda aziz eylesin inşallah Teala. Namaza pek bir vakit kalmadı. 12-13 dakikalık bir zamanımız kaldı. Bu zaman zarfında inşallah Teala birkaç kelam etmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu o söyleyeceğimiz Allah'ın kelamı, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerini, güzel şeyleri Rabbim hayatımızda tatbik edebilmeyi dergâh-ı uluhiyetinde kabule karin eylesin inşallah Teala. Muhterem cemaatimiz, bugün Kurban Bayramı Eyyam-ı Nahr'ın 3. günü. Bugün akşam itibariyle kurban kesme işi sona eriyor. Yarın inşallah Teala ikindi vaktiyle de teşrik tekbirleri ne yapıyor? Bitiyor. Arefe günü sabah namazıyla başlayan ve ikindi, dördüncü gün ikindi vaktiyle sona erecek olan teşrik tekbirleri biliyorsunuz vaciptir. Eğer namazlarımızın arkasından bu teşrik tekbirlerini hep beraber söyleyelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Vaciptir. Her efendim Arefe günü sabah namazından bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar farz namazların arkasından söylenmesi vaciptir. Eğer o namazlarımız bayram günlerinde kılamadığımız namazlarımızı kaza ettiğimiz zaman da arkasından vacip olan teşrik tekbirler.
Dünyanın çeşitli yerlerinde terörle, düşmanla mücadele eden silahlı kuvvetlerimize yardım eyle. Kılıçlarını keskin, zülfikar eyle ya Rabbi. Bizlere Kur'an'ı dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, kıyamette şefaatçi, sırat üzerinde nur, cehennem ateşinden koruyucu bir perde eyle. Bizleri Kur'an'ın her harfinden tat almak ile, her kelimesiyle kerametlenmek ile ve her cüz'ü ile mükafatlanmakla rızıklandır. Bizleri kafirlerin küfründen, fasıkların fıskından, zalimlerin zulmünden, şerirlerin şerrinden hıfzı emin eyle ya Rabbi. Bizleri İslam için, Kur'an için, namus ve şerefimiz için, vatanımız için, ay yıldızlı bayrağımız için mücadele edenlerden eyle ya Rabbi. Yuvalarımızda ülfet ve muhabbet nasip eyle. Her türlü fitneden, fücurdan, dedikodudan eyle ya Rabbi. Birbirimizi sevebilmeyi, birbirimizi affedebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Dargınlıklardan, kırgınlıklardan uzak bir bayram yapabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Cennetine girmek, cemalini görmek suretiyle gerçek manada bayrama ulaşabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gençliğinde sana ibadet edenlerden eyle ya Rabbi. Kullukta daim olanlardan eyle ya Rabbi. Evlerinde, camilerde beş vakit namazda daim olanlardan eyle ya Rabbi. Çoluğuna çocuğuna İslam'ı ve Kur'an'ı öğretebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dünyanın çeşitli yerlerinde mazlum ve mağdur kardeşlerimiz var. Tünellerin altında İsrailoğulları ile mücadele eden mücahitler var, yardım eyle ya Rabbi. Kılıçlarını keskin, zülfikar eyle ya Rabbi.
50 küsur İslam devleti şu anda Kabe-i Muazzam'da buluştu, hac ibadetlerini yaptı, beraberce hareket edebilme kabiliyetini öğrendiler. Ya Rabbel Alemin, 50 küsur İslam devletini mağdur ve mazlum Müslüman kardeşlerimize yardım ellerini uzatabilmeyi de nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şeriflerden, okunan sure-i celilelerden, getirilen tekbirlerden, tehlillerden, salavat-ı şerifelerden hasıl olan sevabı, özellikle alemlere rahmet olarak göndermiş olduğun sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif ruhu şerifelerine hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Onun kabir saadetlerinde, Ravza-i Mutahhara'da böylece buluşabilmeyi, böyle Ya Rabbel Alemin, bütün Peygamber-i Zişan Efendilerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz, haberdar eyle. Sahabe Efendilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle. İsimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bize de bir Fatiha okuyan yok mu diye garip garip çağrışan kimsesiz mevtaların da ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu cami-i şerife emeği geçmiş, bu cami-i şerifte ibadet etmiş, imamlık yapmış, müezzinlik yapmış, cemaat olmuş ve ebediyete irtihal eden tüm merhum ve merhumelerin ruhlarını da şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senede bir tertip edilen bu organizasyonda emeği geçen, geçmeye devam eden, bu organizasyona gelen, katılan ve şu anda yapılan duaya açıp amin diyen cemaatimizin ve cümlemizin, ebediyete irtihal eden tüm ölmüşlerimizin ruhlarını da şad eyle ya Rabbi. Bu güzellikleri devam ettirebilmeyi kıyamete kadar cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı köyümüzün Dereyaylamızdan ebediyete irtihal eden, kabristanlıklarda metfun bulunan tüm ehli imanın da ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Özellikle şu anda şu cami-i şerifte toplanmış, el açan ve sadece senden isteyen kullarının günahlarını affı mağfiret eyle. Ölmüşlerine, ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Dünyanın kabristanlıklarında metfun bulunan tüm ehli imanın da ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek bayram günlerinde sana yalvarıyor, sana yakarıyoruz. Estağfirullah el-azim, el-kerim, ellezî la ilahe illa hu. Ya Rabbi, bizim ellerimizden, gözlerimizden, kulaklarımızdan, cevahir azalarımızdan,
Bilerek veya bilmeyerek küfür, şirk, isyan, kovuculuk, iftira hasılı ne vaki olduysa biz hepsine tevbe ediyoruz, tevbe estağfirullah. Tevbe ediyoruz, tevbe estağfirullah. Tevbe ediyoruz, tevbe estağfirullah. Nadimi pişman olduk. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem, son peygamber ahir zaman nebisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen geçen bütün peygamberler haktır ve gerçektir diyoruz. Ve diyoruz ki âmentü billahi ve melâketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya Rabbi duamızı kabul eyle. Ya Rabbi tevbelerimizi kabul eyle. Bembeyaz bir biçimde bayramı bitirenlerden eyle. Kıyamete kadar Ya Rabbi iman, ölene kadar iman ve Kur'an selameti nasip eyle Ya Rabbi. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Lillahi Teala'l Fatiha. Allah Teala kabul eylesin.
Amin. Güzel çek, yakma fotoğrafları. Yandın mı fotoğrafı? Yanmadı değil mi?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Numarayı ben sana vereyim, bana da at. Abi, çektiğini bana da at. Gruba atacağız, gruba.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Aşağı mı?
Eşhedü en la ilahe illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Düşürmeden gidelim abi.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Hala bu tabak niye boş?
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد.